Yasemin, son zamanlarda bu cilt gençleştirme çok revaçta olan popüler bir konu. Bununla ilgili bize neler söylemek istersin?
Haklısın Erol. Ee, son zamanlarda böyle ve benim de e, zayıflama tedavilerinin yanı sıra ikinci çalışma alanım yüz gençleştirme tedavileri. Daha önceki programlarımızda bahsetmiştik, izleyicilerimiz hatırlayabilirler. Ee, genç ve çekici olmanın iki temel kriteri ince bir bel ve pürüzsüz bir cilt. E, çünkü e, sağlığı belirliyor, arkasından da çekiciliği. E, peki biz güzel bir cilt deyince ne anlıyoruz? Yeterince sıkı, nemli, duru, e, renk ve ton farklılıkları olmayan, parlak, diri, duru ve e, aynı zamanda bütün bu özelliklerin yanı sıra doğal olan bir cilt, e, sağlıklı ve güzel bir cilt olarak algılanıyor. E, böyle bir cilde yaş ilerledikçe ciltteki elastin, kolajen, hyaluronik asit gibi birçok parametreler azalıyor. E, Bunları ilk önce kremlerle e, yerine koymak e, akla yakın gibi gelse de kremler cilt bariyerini yeterince aşamadığı için e, yeterli sonuç veremiyorlar. Böyle bir durumda ne yapılabiliyor? Örneğin e, yüz mezoterapileri, teknolojiler, e, peelingler gerçekten çok ciddi yüz gençleştirme e, sonuçları verebiliyor. E, Cilt on on beş yaş gençleşebiliyor bu tedavilerle. Örneğin yüz mezoterapisinde mikroenjeksiyon yöntemiyle cildin altına ihtiyaca göre elastin, kolajen, hyaluronik asit gibi birçok materyaller verebiliyoruz. Ve zaten bizim önerimiz de otuzlu yaşlardan itibaren hafif hafif cilt bakımları yapılması yönünde.